Ahmet abi merhabalar, hoş geldin.
Merhaba merhaba, hoş bulduk. Türkiye'ye, sıcak bir Türkiye iklimine, soğuk İngiliz <laughs> havalarından sıcak kumlara atlamış gibiyim, ters oldu.
Yani Temmuz ayının ortasındayız. Hissedilen sıcaklık muhtemelen otuz derecenin çok üstünde. Biz şu anda İstanbul'da, İstanbul Kadıköy Koşu Yolu'nda, burası Wave İletişim Ajansı. Biz on yılı aşkındır markalara, şirketlere, içinde bulunduğumuz stüdyo gibi stüdyo marifetiyle prodüksiyonlar, tanıtım filmleri, YouTube içerikleri, ayrıca kurumsal yayınlar, marka iletişimi gibi farklı alanlarda hizmet sunan bir ajansız. on yılın üzerinde de burada ben ve ortağım Ömer'le birlikte, tabii ekibimizle birlikte çalışmalar yapıyoruz diye özetleyebilirim.
Evet, kamera arkasında benim takipçilerime söyleyeyim, e, gelip tanışabilirsiniz. Mustafa Bey ve Ömer Bey çok kıymetli işler yapıyorlar. Biz de kendileriyle çalışıyoruz. Zaten uzun zamandır tanışıyoruz. Son zamanlarda da çalışıyoruz birlikte. Gayet e, güzel bir iş birlikteliğimiz var. Evet.
Bir taraftan tabii ülkemiz güzel ama biz bu programda bugün biraz İngiltere'yi konuşalım istiyoruz. Tabii öncelikle hani diğer videolarında da sen sıkça bahsediyorsun İngiltere'deki süreçlerden ama ben biraz daha böyle güncel üzerinden gitmek istiyorum. Yani on sekiz yıldır İngiltere'de yaşayan birisi olarak süreci, son yirmi yıllık serencamı İngiltere özelinde nereden nereye geldiği nasıl anlatırsın abi?
Yani şöyle, İngiltere'ye benim gidişim netice itibariyle oradan alırsak ele e, aslında bir eğitim için gitmiştim. Yani iki bin dörtte dil öğrenmeye gitmiştim. Sonra beğendim İngiltere'yi. Niye beğendim? Yani düzenini beğendim. Avrupa'nın o genel düzeni, nizamı, intizamını beğendim. Biraz da aslında var ya, sosyal hayatını beğendim Mustafa. Yani yaşamdaki o rahatlığı, sosyal rahatlığı beğendim. Fakat yıllar içerisinde görüşlerimde bazı değişiklikler de oldu. Şimdi belki seni şaşırtacak bazı şeyler söyleyeceğim. İngiltere güzel, bazı açılardan güzel. Türkiye'ye göre sosyal hayatı itibariyle güzel. Ama yıllar geçtikçe bazı şeylerin de hiç göründüğü gibi olmadığını fark ediyorsun. Aslında birçok şeyin güzel bir numaradan ibaret olduğunu, mecburen yapılan işler olduğunu, o nezaketle gülen insanların aslında yani aslında çok da inanarak, inançla ya da o işin e, güzelliğini fark ederek yapmadığını fark ediyorsun. Ve bundan sonra da bir belli bir dengeye oturtuyorsun. Evet, biz orada şu an mutluyuz, kimse bize karışmıyor ama e, biliyoruz ki herhangi bir şey olsa e, birbirlerini çiğ çiğ yiyecek insanlar bizi de çiğ çiğ yerler yani. Bunu biliyoruz. Maalesef böyle bir toplum var. Batı toplumları öyle yani.
Katı kuralların hakim olduğu, herkesin de kurallara hani şey tabiriyle caydırıcılığı yüksek olduğu kurallardan oluşan böyle bir hani sanki bir öyle bir senaryo zihnimde canlandı. Hani dediğin gibi abi, Batı toplumunu ifade etmek için en herhalde uygun kelime bu.
Yani tabii yani biz şimdi demokrasiyi nasıl öğrendik yıllarca? Demokrasi nedir? Halkın kendi kendini yönettiği yönetim biçimidir. Doğru mu? Kendi kendini idare ettiği yönetim biçimidir diye biz ilkokuldan beri öğrendiğimiz bir şey ya.
Aslında biliyoruz ki İngiltere'de halk kendi kendini tam olarak yönetmiyor. Aslında halk sadece çöplerini kimin toplayacağı, işte e, normal günlük işleri kimin yapacağı ile ilgili yönetimsel kararlara dahil olabiliyor. Bunu da başbakan yapıyor. Ama ülkenin genel sahipleri, ülkenin e, bugüne kadar ülkeyi bu noktaya getiren ülkenin sahipleri ülkeye hakimler ve bunu çaktırmadan halkı da etkilemeden alıyorlar. Ha bu kötü bir şey mi? Bence iyi bir şey. Ama halkı öyle bir e, hukuki diktatörlükle yönetiyorlar ki, hani hukukun içerisindeki bir diktatörlükle yönetiyorlar ki aslında çok katı, disiplinli bir yönetim sistemi var. Bu arada bunu eleştirdiğim için söylemiyorum. Gayet de güzel yani. Çünkü o halkı tutabilecek tek sistem de buymuş. Ee, ben hep öyle söylüyorum. Devleti böyle ensende hissedersin İngiltere'de. Almanya'da daha çok hissedersin. Yani herhangi bir yere arabanı park edeceğin anda otuz kez bakarsın orada tabela mı var, burada bu çizgiler ne falan, çünkü ceza yersin. Ya da herhangi bir yerde bir şey yapacaksan ya da burada görüyorum şimdi İstanbul'da, hani Türkiye'nin her yerinde öyle, kafelerin önüne istediği gibi adam
Masa.
masa atabiliyor değil mi? Ya İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da böyle şeyler mümkün değil. Devlet çünkü gelir direkt senin e, o hakkını, olmayan hakkını elinden alır yani. Burada hak olarak iddia ettiği şeyi alır elinden. Ciddi ceza yersin yani.
Peki sen ailenle birlikte oradasın abi.
Evet.
Ee, hani meselenin içerisinde hani dünyanın her tarafı için böyledir ama Türkler için aileyle bir şey bir yerde yaşamak çok da farklı boyutlar da getirir. Beklentilerin, sürecin, ailen, çocuklarının eğitimi, sağlık tarafı, e, kültürel ahlaki süreçler. E, biraz böyle ailece İngiltere'de yaşayan bir insan olarak e, o kıyas mı demek lazım? O süreci nasıl tanımlarsın?
Gerçek şu ki, yani gerçeği tam söylemek lazım. Ben bazen herhalde birkaç defa bir YouTube'da söylemişimdir. Bazen insan böyle birkaç bin kişinin en azından izleyeceği ortamlarda her şeyi söylemek istemiyor. Çünkü anlamayanlar da oluyor. Şimdi İngiltere'de yaşayıp aslında kafasını gömmüş, başka şeylerden haberi olmayan e, binlerce ya da işte yüzlerce dostumuz diyecek ki ya aslında İngiltere öyle değil, ama biraz keşfetmek için bakınca bu dediklerim doğru olduğunu onlar da göreceklerdir. Biz ailece yazları, her yazın ortalama her yaz geliyoruz. Yazları Türkiye'de yaşadığımız itilip kakılmadan e, çok daha azını totalde on sekiz yılda görmüşüzdür. Yani İngiltere'de herhangi bir şekilde bir ırkçılık, bir işte dil bariyerinden kaynaklı bir takım sıkıntılar falan hiç yaşadığımızı ben hatırlamıyorum. Yani çok küçük küçüktür yani, öyle geçmişizdir onları. O anlamda kendi içinde böyle çok büyük bir sulh ortamı kurmuşlar İngilizler. yetmiş iki buçuk millet çok rahat yaşıyor Mustafa'cığım. Yani herhangi bir sıkıntısız yaşıyorlar. O anlamda biz rahat hissediyoruz kendimizi. Ama bizim orada kalmamızın bir numaralı sebebi eğitim. Yani çocukların eğitimi. Çocukların eğitimi konusunda çok Türkiye ile kıyasladığımızda açık ara fark var.
Burada mesela sen de çocukların var, merak ediyorsan sorabilirsin.
Evet. Bu konu ayrıca bir başlık olarak mutlaka ele almak istiyorum. Çünkü insanların İngiltere ya da Avrupa motivasyonlarının çok temelinde eğitimle ilgili bir süreç var.
Tabii.
Biraz bu programda biz hem İngiltere'yi tanımlamak hem de biraz böyle hani Türk kültürüne vakıf bir insanın İngiltere'de ailesiyle birlikte neler yaşadığını da böyle güncelde görmek istiyoruz. Ama eğitim konusu da ifade ettiğin gibi çok önemli. Biraz
Burada ben bir şey söyleyebilir miyim soruna geçmeden önce? Biz ailecek ve kendi sosyal çevremizde aslında Anadolu kültürünü, Türk İslam kültürünü orada yaşamayı öncelikleyen bir aileyiz yani. Ve bizim toplumumuz, bizim benim dostlarım, arkadaşlarım da genel olarak öyle. Herkes kendi e, Anadolu kültüründen neyse yani sağdan soldan Sünni, Alevi vesaire ama bizim genel değerlerimizi orada e, çocuklarına öğretme konusunda genel olarak biz hassasız. Neden? Çünkü bir müddet sonra fark ediyoruz ki Batı'nın o materyalist yaklaşımı çocuklarımızın duygusal yapısını, insani, vicdani yapısını öldürüyor. Biz bunu fark ettiğimiz için biz orada bunu çok önemsiyoruz açıkçası.
Biraz günlük yaşantınızdan aslında ben de bu noktaya gelmek istiyordum. Biraz İngiltere'de günlük hayattan, günlük yaşantınızdan bahseder misiniz abi? Yani hani orada da yoğun bir trafik içinde misiniz? Doğayla iç içe misiniz? Burada çünkü hani bir taraftan batı güzellemesi yapmak, senin de ifade ettiğin gibi çok arzu ettiğimiz bir şey değil. Dengeler var nihayetinde. İyiler ve kötüler.
Hı hı.
Ee, ama süreç içerisinde İngiltere'nin neresinde yaşıyorsun? Oradaki yani bunu neye göre seçtin? Çünkü çok uzun yıllardır yaşayan birisi olarak önemli filtrelerden geçerek böyle bir edinim olduğunu hissediyorum.
Evet.
Bu anlamda günlük hayat, ikamet ettiğiniz bölge, eğitim, sağlık tarafında süreçler, günlük hayatta neler yaşıyorsunuz abi?
Şimdi ilk gittiğimiz yedi sene Londra'da yaşadık. Londra'nın tabii ki Türklerin yoğun olduğu bir bölge, işte bölgelerde yaşadık daha doğrusu. Tottenham var, e, nereler var? Hackney var, Dalston var, Stoke Newington var. Buralarda yaşadık. Bu bölgeler biraz daha yabancıların yoğun yaşadığı, etnik e, marketlerin, etnik pazarların çok olduğu, yani farklı etnik grupların çok olduğu yerler bunlar. Biraz daha dolayısıyla low profile yani. Maalesef öyle bölgeler. Ee, evler daha ucuzdur, daha kiralar işte azdır falan ama işte çok kötü ortamlardır. Mahalleler, okullar falan biraz daha kalitesi düşüktür. Tabii bölge bölge ufak ufak değişiklikler olsa da. Sonra oğlumuz üç yaşına gelince dedik ki biz Londra'da yaşamayalım. Hem maliyetli hem de çocuğu biz gönderirsek kötü bir yere göndermek zorunda kalacağız. Diğer bölgelere gideceğiz. O zamanki ekonomik durumumuz da yetmiyor. Yani kaliteli bölgeye gittiğimiz zaman da yetmiyor. E, araştırırken bakarken zaten ben zaman zaman Coventry'ye gidiyordum. E, İngiltere'nin orta yerinde bir şehir burası.
Burası dedim çok stratejik bir şehir. Yani daha o zamanlar böyle istasyonda, e, tren istasyonunda gidip gelirken akşamları korkardım dönerken. Bir ben olurdum, bir de belki uzakta birisi olurdu böyle tren istasyonu. Ama burası gelişir derdim. Burası çok stratejik, lojistik merkezi gibi bir yer falan derdim ki nitekim on senede acayip gelişti şu anda. on bir sene önce taşındık. Yani on bir yıldır da Coventry'deyiz. Orta İngiltere'de. Daha böyle dört yüz beş yüz bin nüfusu daha küçük bir şehir. Fakat buradaki Türkiye'deki sanılanın aksine İngiltere'de küçük şehirlerde Londra'ya göre kalite daha artar. Yani okul kalitesi daha artar, insan kalitesi daha artar, işte yaşam kalitesi daha artar, sosyokültürel yapı daha kalitelidir, daha nezihtir. Böyle bir yapı olur. Ve bunun açıkçası keyfini sürüyoruz şu anda. Londra'ya gittiğimiz zaman böyle bir an önce kaçmaya çalışıyoruz. Hiç istemiyoruz Londra'da kalmak. Buradan herkes böyle Londra'da yaşıyorum falan havası olur ya. Hani bana bile bazen Türkiye'deki bazı abilerimiz, dostlarımız ya sen kendini Coventry'de deme işte. Yani Londra'dayım falan diye. Türkiye'de anlamıyorlar diyor. Ama ben yine de yani yalan da söyleyemeyeceğimiz için Coventry diye açıklıyorum. Coventry neresi falan diye soruyorlar. O yüzden sosyal hayatı aslında yaymışlar ve kaliteli yaşamı büyük metropol olan şehrin dışına taşımışlar ve çok güzel olmuş bu da.
Bu süreç içerisinde on sekiz yılın, yirmi yılın sonunda bir gelecek öngörüsü, e, sorarsam, e, yani gelecekte neler var hayallerin?
Çok detaya girmeyeyim ama geleceği tahmin etmekle ilgili şu ankinden tahmin ederek yani. Bir kere bence Avrupa'nın sistemi hem sosyal olarak hem de ekonomik olarak çöküyor. Yani bugün kayıtlarımızı yapıyoruz. Bunları geleceğe de bir kayıt olarak bırakıyor olabiliriz. Bizim çocuklarımız, en geç torunlarımız kesin olarak bunu görecekler. Yani bence sosyolojik olarak yıkılıyor Batı sistemi. Çünkü bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuzda başladı. kırk beşte bitti. Doğru mu hatırlıyorum? kırk beşte bittiğinde, bittikten sonra bu adamlar toplaşmışlar. Demişler ki ya biz birbirimizi çok yiyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda yirmi beş otuz milyon e, insanı öldürdük. Karşılıklı birbirimizi öldürdük. Belki daha fazla. İkinci Dünya Savaşı'nda da bir o kadar gitti. elli milyon işte üstüne e, etkileriyle yüz bin, yüz milyonlarca insan aile etkilendi. Biz birbirimizi yemekten vazgeçelim. İşte bir uluslararası örgütler kuralım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan örgütleri daha da geliştirerek e, bunun içerisinde Birleşmiş Milletler'i oluşturmuşlar. Bir sürü örgütler oluşturmuşlar. Birleşmiş Milletler çatısı altında. Ve dünyada bir barış ortamı, birbirlerini yemeyecekleri bir barış ortamı kurmuşlar. Bak fazla uzak değil. bin dokuz yüz elliden bahsediyorum. bin sekiz yüz yetmişlerden bin dokuz yüz seksenlere kadar dünya tarihinin en büyük insan katleden, milyonlarca insanı katleden diktatörleri Avrupa'da. Yani işte Almanya'da Hitler, değil mi? İspanya'da neydi?
Tabii. Yugo-, Yugoslavya var.
Franco, Yugoslavya var. Yani Sırbistan'ı biliyoruz, Bosna'yı biliyoruz. Başka İtalya'da Mussolini var, doğru mu? Git Rusya'ya Stalin var, ondan önce Lenin var.
Milyonlarca insanları, savaşları çıkartan insanlar bunlar. Kendi halkına zulmeden insanlar bunlar. E şimdi biz bunların torunlarıyla oturup kalkıyoruz şu an. Fazla değil ki yetmiş seksen sene öncesinden bahsediyoruz. Şimdi bu ülkelerin, toplumların başına, başlarındakiler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir sistem kurgulamışlar. Bunu orada yaşarken hissedebiliyorsun. Yani bir yazılım kurmuşlar Mustafa. Bayağı bildiğin bir bilgisayar oyunu gibi düşün. O bilgisayar oyunun kuralları var. Bu kurallara uyarsan oyunda bir sonraki level'a geçiyorsun. Ve sonra işte sonunda ölüyorsun ve mutlu bir şekilde hani dünyadan mutlu gibi ayrılmış oluyorsun. O sistemin devamını sağlamaya çalışmışlar. Ama şu an benim gördüğüm önümüzdeki yirmi, otuz, elli yıl içerisinde bu sistem şu anda çökmeye başladı. elli yıl içerisinde sonuçlarını çok acı acı göreceğiz.
Şimdi şöyle yapalım Ahmet abi. Bu bizim ilk partımız.
Hı.
Ee, ikinci partta biraz daha İngiltere'den ve son cümlenden, son söylem setinden devam edeceğiz.
Eyvallah. İstanbul'dan, eskiden hep ben diyorum ya, İngiltere'den, İngiltere'nin orta yerinden herkese selamlar, sevgiler diyorum. İstanbul'dan, koşu yolundan herkese selamlar, sevgiler.